Tek bir oda, tek bir yatak. Ve üvey oğlumla yaşadığım kabus daha yeni başlıyordu. Kapı sertçe çarptı, odaya sinmiş sessizlik bir anda kesildi. Üvey oğlumun nefes nefese kalmış hali, odanın havasını daha da ağırlaştırıyordu. "Gitmemelisin," diye fısıldadı, gözleri korkuyla dolu. Telefon elime yapışmıştı ama elim titriyordu. Tam dışarı çıkmak üzereydim ki, bir ses yankılandı içimde, "Dur." Kalbim deli gibi atıyordu. Bu gece hayatımızın dönüm noktası olacaktı. Arkadaşlar, böyle anlarda insanın içini kemiren hisler var ya. Siz hiç böyle çaresizce bir şeyleri önlemeye çalıştınız mı? Yorumlarda anlatın, merak ediyorum. Bu hikayede yaşananlar, düşündüğünüzden çok daha karmaşık ve derin. Devamında neler olduğunu görmek için hemen kanala abone olmayı unutmayın, çünkü daha fazlası sizi bekliyor. Benim adım Murat. Yaşadığım şehirde saygı duyulan, zengin ve güçlü biri olarak biliniyorum. İş dünyasında sağlam adımlarla ilerledim, şirketimi sıfırdan kurdum ve ailem benim için her şey demekti. Eşim Selin, yıllardır yanımda, dışarıdan kusursuz görünen bir birliktelik yaşadığımızı herkes düşünürdü. Ama en çok düşündüğüm kişi, üvey oğlum Can'dı. Onunla aramızda dışarıya pek yansımayan ama derin ve karmaşık bir bağ vardı. Can, babasından çok şey aldı ama kalbinde hep bir eksiklik vardı ve ben bu boşluğu doldurmak için elimden geleni yapıyordum. Ancak hayat, en güvenilir sandığımız insanlardan bile beklemediğimiz darbeleri alabileceğimizi gösteriyordu. Dışarıdaki o mükemmel görüntünün arkasında neler saklıyordu? Can'ın gözlerindeki o karanlık, aslında neyin habercisiydi? Sizce güçlü biri bile bu tür fırtınaların içinden nasıl çıkabilir? Bu soruyu yorumlarda tartışalım. O gece herkes uyurken evimizin en sessiz köşesinde, beklenmedik biri huzursuzca yanımda belirdi, Can'ın eski öğretmeni Zeynep Hanım. Kimse onun sözlerini ciddiye almazdı, sessiz, içine kapanık, pek sosyal olmayan biri. Ama o gece gözlerinde korku vardı. "Murat Bey," dedi usulca, "bu evde her şey göründüğü gibi değil. Can tehlikede ama kimse farkında değil. Sadece ben hissediyorum, kötü bir şeyler olacak." Sesindeki titreme, kelimelerinin ardındaki derin endişeyi saklayamıyordu. Başta umursamadım. Hayat böyle uyarılara pek aldırmaz, değil mi? Ama içimde tuhaf bir huzursuzluk başladı. Zeynep Hanım'ın bu garip sezgisi, beni bir kararsızlığın eşiğine getirdi. Peki ya haklıysa? Siz hiç böyle ani bir uyarı aldınız mı? Hissedip de görmezden geldiğiniz şeyler oldu mu? Yorumlarda paylaşın, merak ediyorum. Zeynep Hanım'ın sözleri zihnimi darmadağın etmişti. İçimde bir yandan, acaba gerçekten bir tehlike mi var, diye sorular yükselirken, diğer yandan kendimi ikna etmeye çalışıyordum. Belki de sadece endişelendi, fazla abartıyor. Ama o gece yatağıma yattığımda bile gözlerimi kapatamadım. Can'ın odasından gelen sessiz hıçkırıklar, evin köşelerinde fısıltılar gibi dolaşıyordu.
Sabah olunca iş yerinde hayatımı planlamıştım. Önemli bir toplantıya gidip her şeyi yoluna koyacaktım. Ama tam kapıdan çıkacakken içimde garip bir his beni durdurdu. Kalbimin derinliklerinden gelen bir ses, "Dur, geri dön" diyordu. O anda en güçlü kararı verdim. Planımı erteleyip önce eve dönüp her şeyi kendim görecektim. Siz hiç ani bir his sizi tamamen değiştirdi mi? O anlarda ne yapardınız? Yorumlarda yazarsanız çok isterim. Kapıdan içeri adımımı attığımda evin havası değişmişti. Sessizlik, sanki kötü bir şeylerin saklandığını fısıldıyordu. Yavaşça yukarı çıktım, Can'ın odasının kapısına yaklaştım. İçeriden gelen fısıltılar ve ani kahkahalar. Kulağıma inanamadım. Selin ve Can, sadece aile değil, aynı zamanda benim en büyük korkumun içinde, çok tehlikeli bir sırla bağlıydılar. O an anladım, Zeynep Hanım'ın korkusu, benim hissettiklerim boşa değildi. Bir mesaj geldi telefonuma, Can'dan, "Baba, senin istediğin hayat bu değil, biliyorum." Kalbim sıkıştı. Yıllarca güvenip koruduğum evim, ihanetle doluydu. O uyarı, sadece bir his değil, gerçekti. Her şey gözlerimin önünde parçalanıyordu. Siz hiç böyle bir ihaneti en yakınlarınızdan beklediniz mi? Bu hissin tarifini nasıl yaparsınız? Yorumlarda bekliyorum. Yıllar önce her şey çok farklıydı. Genç ve hırslıydım, hayallerim büyük, kalbim umut doluydu. Can daha o zamanlar hayatıma girmişti, küçük, sessiz bir çocuk. Onu korumak, ona sevgi vermek benim için her şeydi. Selin ile tanıştığımızda, dünya benim için daha parlak olmuştu. Birbirimize aşkla bağlanmış, hayatımızı birlikte kurmaya karar vermiştik. İşler dışarıdan mükemmel görünüyordu ama içimizde sakladığımız kırıklar vardı. Can'ın babasından kalan gölgeler, Selin'in gizlediği sırlar. Her şey yavaş yavaş çatlamaya başlamıştı. O zamanlar hissetmediğim şeyler, şimdi canımı yakıyordu: güvensizlik, yalnızlık ve ihanetinin soğuk dokunuşu. Hayat, en çok güvendiğin insanların yalanlarıyla test eder insanı. Sizce geçmişte yaşananlar, bugünün acı gerçeklerine nasıl dönüşür? Siz de böyle anılarınız var mı? Yorumlarda paylaşmanız harika olur. İçimde büyüyen şüpheler, beni sessizce araştırmaya itti. Telefon mesajları, gizli buluşmalar ve ufak ama anlamlı detaylar. Her şey yavaş yavaş ortaya çıkıyordu. Can'ın davranışlarındaki değişiklikler, Selin'in kaçamak bakışları, geceleri alınan gizli telefonlar. Hepsi bir araya geldiğinde, gerçeğin soğuk yüzüyle karşılaştım. Selin ve Can'ın arasındaki bağ, sadece aileden çok daha fazlasıydı.
Karanlık bir sır, gizli bir oyun vardı. Bir gece, evin en sessiz anında, kameralarımızdan birine yansıyan o görüntü. İki kişinin, gizlice buluşup planlar yaptığı an. Bu sadece ihanet değil, benim hayatımı kökünden değiştirecek bir ihanetti. Peki böyle bir ihaneti öğrendiğinizde ne yapardınız? Sizce en doğru adım ne olurdu? Yorumlarda sizin düşüncelerinizi bekliyorum, çünkü bu tür acılar, hepimizin içinde bir yerlerde saklı. O an geldiğinde kelimelere gerek yoktu. Sessizlik odanın içinde yankılanıyordu, bakışlarımız birbirine çarptığında, aramızdaki tüm yalanlar ve ihanetler gözlerimizin önünde açığa çıktı. Selin, yüzünde bir pişmanlık izi olmadan bana baktı. Can ise, utançla gözlerini yere indirdi. Neden, diye sormadım. Çünkü cevaplar, sessizlikte gizliydi. Kelimeler kısa, net ve keskin oldu, bitti. Sadece bu kadar. Aramızda yaşananlar, o soğuk odada yok oldu. Güç bende idi ve onu kaybetmeyi reddediyordum. Duygularımı kontrol edip, sakin kalmayı başardım. Çünkü gerçek güç, öfkeden değil, duruştan gelir. Siz böyle bir yüzleşme anında ne yapardınız? Susar mıydınız, yoksa öfkenizi açığa çıkarır mıydınız? Yorumlarda fikrinizi duymak isterim. O andan sonra hayatımda köklü değişiklikler başladı. Selin'in şirketteki tüm yetkilerini derhal iptal ettim, onu ve Can'ı işten, evden tamamen uzaklaştırdım. Banka hesapları, kredi kartları, hepsi üzerinde sıkı bir kontrol başlattım. Bu ihanete yer yoktu artık. Güvenmediğim hiçbir şeyi hayatımda tutmayacaktım. Ama asıl önemlisi, kendi içimde adaleti sağlamak oldu. Kendi kalbimi, kendi onurumu yeniden kazandım. Geçmişin gölgelerini ardımda bırakarak, kendime yeni bir yol çizdim. Kırgınlıklar, acılar vardı elbette, ama artık onlar benim zayıflığım değil, güç kaynağım olacaktı. Siz böyle bir ihanetten sonra ne yapardınız? İntikam mı, affetmek mi? Ya da tamamen kopmak mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum, çünkü her yaradan sonra farklı yollar açılır. O gece Zeynep Hanım sessizce yanımda belirdi. Gözlerindeki o derin bilgelik ve huzur, artık onun görevini tamamladığını anlatıyordu. Murat Bey, dedi sakin bir sesle, ben sadece sizi kurtarmak için geldim. Artık yolunuzda yalnız yürümelisiniz. Benim görevim burada bitti. İçimde bir karışıklık vardı. Ona minnettardım ama aynı zamanda yalnız kalmanın korkusu sardı. Peki ya sonra, diye sordum. Gözlerini hafifçe kaldırdı ve başka yerlerde, başka hayatlarda yeni bir göreve yürüyorum, diye cevapladı.
Kapı yavaşça kapanırken, ardımda bıraktığı sessizlik, hem bir sonun hem de yeni bir başlangıcın işaretiydi. Onun gidişi, benim yeniden doğuşumun habercisiydi. Çünkü her kurtuluşun ardından, yeniden inşa etmek gerekiyordu. Siz böyle beklenmedik bir yardım aldığınızda, sonrasında ne hissedersiniz? Yorumlarda paylaşmanızı isterim. O günden sonra hayatımda adeta bir bahar başladı. Kırgınlıkların, acıların arasında kendimi yeniden buldum. Her sabah uyandığımda, geçmişin gölgelerini geride bırakmak için bir neden daha buluyordum. Yavaş yavaş, kendi içimde bir güç büyüdü. Eski ben, yıkılmış değil, yeniden inşa edilen biriydi artık. Yeni bir aşka da kapımı açtım. Bu sefer gerçek, samimi ve korkusuz bir sevgi. Korkmadan güvenebileceğim, beni olduğum gibi kabul eden biri. Bu, benim için bir mucizeydi. Belki de gerçek mutluluk, en büyük fırtınadan sonra gelen sessizlikte saklıydı. Ama en önemlisi, artık geçmişin yüklerini taşımıyor, onlardan ders alıyordum. Kendimi affettim, kendimle barıştım. Sizce insan nasıl yeniden doğar? Acıdan mı, yoksa umutla mı? Yorumlarda anlatın, sizin hikayeniz ne? Gece sessizliğinde, uzak bir evin kapısı hafifçe aralandı. İçeriye tanıdık ama gizemli bir silüet süzüldü. Aynı Zeynep Hanım gibi. Yeni bir görev, yeni bir hayatın kapısını çalıyordu. Onun sessiz adımları, gizemli bir kurtarıcının başka bir evde yeni bir hikayeyi başlatacağının işaretiydi. Kim bilir, belki de bu sadece bir başlangıçtı. Yeni hayatlar, yeni sırlar, yeni ihanetler. İzleyeceğiniz diğer hikayede tüm bunlar açığa çıkacaktı. Sizce yeni görevlinin karşısına hangi zorluklar çıkacak? Yeni kurban kim olacak? Yorumlarda tahminlerinizi bekliyorum. Birlikte çözmeye devam edelim. Unutmayın, her hikaye bir kapı aralar ama ardında ne olduğu asla kolay anlaşılmaz. Bu hikaye sizi derinden etkilediyse, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz olsaydınız, Murat'ın yerinde ne yapardınız? Yorumlarda düşüncelerinizi okumak için sabırsızlanıyorum. Kanalımıza abone olursanız, daha fazla bu tür etkileyici hikayelerle buluşabilirsiniz. Şu anda ekranın köşesinde yeni bir video çıkıyor, ona da mutlaka göz atın. Belki o hikayede sizi bambaşka duygulara sürükler. Unutmayın, hayat bazen en karanlık anlarda bile umut ışığını yakar. Siz de bu ışığın bir parçası olun. Hikayemizin sonuna geldik ama daha pek çok macera bizi bekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hasta la próxima.